Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif enerjiler olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Aklınızdaki kişi neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Büyük Arkana, Adalet. Ay. Büyük Arkana Asılan Adam kartı. Şimdi arkadaşlar bu kişi de şu an için bakın sanki sizinle ilgili en adil ya da dengeli diyebileceğimiz kararı verebilmekle ilgili farklı perspektiflerden bakıp değerlendirmeye ihtiyaç duyan bir durum var gibi gözüküyor. Ama tabii ki yardımcılara da bakalım. Kaymazsa bakacağız. Şöyle. Tam şu anda neler hissediyor? Bakın sizinle ilgili arkadaşlar bu kişinin duyguları olduğunu söyleyebiliriz. Bu kişinin yani aşk oku, bakın aşk meleği tarafından okla vurulmuş vaziyette. Hatta belki de kimileri hiç beklemediği anda böyle bir enerjiyi yaşamış olabilir. Size birdenbire aşık olmuş olabilir ya da geçmişiniz varsa tekrar birdenbire duyguları depreşmiş olabilir. Ve bunlarla ilgili sanki böyle birden sanki hazırlıksız yakalanmanın da vermiş olduğu şeyle birlikte bir yandan içten içe bir umut enerjisi, bir yandan böyle bir aşkın güzel yanlarını hissetme durumu ama bir yandan da sanki bununla ilgili bir dengede ve tedbirli gitmeye ihtiyaç duyan, belki sizi tanımaya ihtiyaç duyan, belki duygularınızın karşılığı var mı onu anlamaya ihtiyaç duyan bir enerjisi var gibi. Diğer yardımcıya bakalım. Ama sizden bayağı etkilenmiş gibi gözüküyor. Hoşlanma, aşk, sevgi. Tam şu anda neler hissediyor? Neler hissediyor?
Sanki bu kişinin feminen enerjileri bakış açısı, yani hissetme durumu gelişmiş gibi arkadaşlar sizinle. Yani burada duygularının çok coştuğunu anlıyoruz. Duygularının çok fazlasıyla sizinle ilgili işte aşka bakma, aşka sıcak bakmak, aşkı hissetmek, aşkı tekrar hissetmek. Birini sürekli düşünürsünüz ya, hep hayatınız ondan ibarettir. Bu tarz enerjiler içerisinde. Fakat buradaki feminen enerjiyi bir nevi işte adalet enerjisi, adalet kartı ve aslan adam kartıyla birazcık da eril tarafına da ağırlık vermeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Çok yoğun duygular hissediyorum ama acaba hissetmeli miyim? Acaba onda karşılığı var mı? Ya da acaba olabilir tarafı var mı? Şeklinde düşünebilirsiniz ama yoğun duygular. Ki ikisi de büyük arkana ile başladık bir de. Biraz tırnak içerisinde mükemmelliyetçi bir tarafı olabilir arkadaşlar. Her şeyi mükemmel yapıyor anlamında demiyorum, kendisine göre. Çok fazlasıyla inceleyip sık dokuyan, böyle bir adımlarını ona göre belirleyen bir hali olabilir bu kişinin. Kılıç altılısı kartı ile beraber mükemmel an, mükemmel şartlar olana kadar şu an için uzak durması gerektiğini düşünen ya da mesafeyi koruması gerektiğini düşünen bir hali olabilir. Çünkü dedim ya, mükemmelliyetçi bir tarafı var arkadaşlar. Ve şu anda zihni bu ilişkiyle ilgili emek vermek ve vermeme konusunda bir gelgit içerisinde. Yani nedir işte küsseniz barışmakla ilgili, bakışıyorsanız ilişkiye başlamakla ilgili şu an için zihinsel anlamda henüz daha böyle bir gelgit enerjisi içerisinde gözüküyor gibi karşınızdaki kişi. Evet, bakın duygular, işte enerjiler feminenken vesaire aşk oku tarafından vurulmuşken zihin kaçma meyli içerisinde arkadaşlar. Çünkü dedim ya, tırnak içerisinde mükemmelliyetçi bir yaklaşım var karşınızdaki kişinin. Sanki böyle bir sakin limanlarda kalmalıyım. Dur bir dakika, acele etmemeliyim. Ay bu duygular çok yoğun. Şu anda bir akışa bırakmalıyım gibi çalışan da bir zihni var gibi gözüküyor. Aslında duyguları çok yoğun ve sanki bunun yoğunlukla baş edemiyor ya da bunun getirebileceği sorumluluklarla baş etme korkusu var. Duygularını birine açma korkusu var. Kendisi iç dünyasında duygularıyla irtibat kurma korkusu var gibi.
Evet. Ve diyor ki şimdilik ben zihninden geçen şu, en akıllıcısı onunla ilgili duygularımı gizli tutmak, ağzıma bir fermuar çekmek, kapatmak ve şu an için tabanları yağlamak gibi bir bakış açısı var. Daha doğrusu zihin yapısı var arkadaşlar. Mantıklı gelen tarafında, düşüncelerinde. Aslında bakın sizinle ilgili çok derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Yoğun romantik hislerinin sizinle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu duygulardan bir kaçma meyili var bu kişide. Bakar mısınız? Hem ruh eşi bağlantısı hissediyor arkadaşlar, hem de ikiz alev bağlantısı hissediyor bu kişi sizinle ilgili. Ve içten içe aslında gerçekten bu kişinin gözüne değerlisiniz ya da gerçekten farklı bir yeriniz var, gerçekten de saygı duyuyor. Yani herkesin saygı duyma, hayranlığını ya da gösterme şekli farklıdır. Ama hem ikiz alev hem ruh eşi bağlantısı var bu kişinin sizinle ilgili. Burada biraz ama bütün bu ruh eşini, ikiz alev bağlantısını değerlendirirken arkadaşlar, burada biraz seçeneklerini hali hazırda açık tutan bir tavır içerisinde olabilir. Seçeneklerini açık tutmaktan kastım, evet kimileri özellikle erkek olan tarafsa istisnalar kaideyi bozmaz. Flörtöz tavırlarına devam ediyor olabilir, üçüncü kişilerle vesaire. Ya da bazı insanlar vardır ama sadece ağzındadır. Sadece işte ben şöyleyim, böyleyim der. İlgi görmek hoşuna gider. Etrafını kalabalık tutmak hoşuna gider. Kimseye de kendini bağlamaz. Kimi insanlar da böyle olabilir. Her halükarda çünkü kendini tam olarak birine bağlamaya hazır değildir. Her halükarda başkalarının varlığı olsun ya da olmasın, bu kişi şu an için arkadaşlar seçeneklerini sizinle ilgili değerlendiren bir süreçte. Evet, siz bir ruh eşisiniz. Evet, sizinle ilgili bir ikiz alev var ama seçeneklerini şu an için ne yapması gerektiğiyle ilgili, neyi seçmesiyle ilgili kapatmak da tam olarak da kapatmaktan da tam olarak yana değil gibi gözüküyor. Bir yandan sizinle ilgili işte bu bütün ruh eşi vesaire hissederken bir yandan hala flörtöz enerjilerine devam ediyor olabilir ama yüzeysel ilişkiler olabilir bunlar.
Evet, bakın sanki bir tarafta siz ve size karşı hissettiği gerçek ve samimi duygular, bir tarafta ise ya seçeneklerini kapatmaktan korkan bir tavır ya da sizinle ilgili evet siz masumsunuz, size karşı hissettiği gerçek duygular var ama bir yandan sizinle şu anda sizinle ilgili panikken, anlatabiliyor muyum? Evet, halihazırda diğer seçeneklerini evet şu an için yüzeysel olarak değerlendiren bir hali olabilir karşınızdaki kişinin ama siz farklısınız ya da size karşı hissettiği duygular farklı gibi. Diğerleri yüzeysel, diğerleri olması gerektiği için gibi düşünebilirsiniz. Unutmayın, bunlar kolektifin enerjisinde bizim önümüze çıkan kartlar arkadaşlar. Mikrofonum biraz yamulmuş ve aşağı kaymış. Umarım ses gitmemiştir. Gerçi oradan algılar ses ama. Şimdi size bakınca da duygularınız konusunda çok net, dürüst ya da elini taşın altına koyan bir tavır içerisinde olmadığınızı düşünüyor arkadaşlar. Ya da sizin de gizlediğiniz bir şeyler olduğunu düşünüyor. Sizin de hala işte onunla ilgili bir karara varmadığınızı, karar vermekten kaçındığınızı, karar vermekle ilgili belki korkularınızın olduğunu düşünüyor olabilir bu kişi. Bu onun çıkarımı, unutmayın. Evet. Yani onu cezbediyorsunuz ama hep bir yerde bir sınır koyuyorsunuz gibi hissediyor arkadaşlar. Evet, oradasınız, çok güzelsiniz, çok yakışıklısınız ya da sanki ona karşı duygularınız var gibi ama yok gibi. Hep böyle bir sınırlar koyuyorsunuz. Tam olarak nasıl söyleyebilirim? Sanki yani iyi enerjiyi de görüyor sizle, negatif enerjiyi de görüyor. Siz ve sizin ikinizin arasındaki durumda. Yani şöyle, ya bana karşı bir şey hissediyor gibi ama tam bilemiyorum duygusu uyanıyor onda. Ona göre size her baktığında. Beni kendine çekiyor. Arada bir böyle sanki bana flörtöz bakıyor ama devamlı ya da getirmiyor gibi bir gözlemi olabilir. Hatta kimileri acaba hayatında biri mi var şeklinde şüpheleniyor, paranoyalara kapılıyor olabilir. Acaba yanılıyor muyum? Acaba hani çünkü tam sizi tanımıyorsa böyle düşünmesi normal arkadaşlar. Sonuçta sizi tanımıyor. Sizinle ilgili %100 her şeyinize kefil olmak durumunda değil tabii ki sizi tanımayan kişi. Eğer tanımıyorsa özellikle ya da geçmişiniz varsa ve bittiyseniz hayatınızda biri olup olmadığı ile ilgili şüpheleri olabilir. Ya da bazı insanlar bunu gereksiz yere haddinden fazla bir şekilde paranoya haline getirebilir ama sanki bu acaba biri mi var? Acaba hayatında biri mi var? Şeklinde bir güvensizlik ya da sanki bir şeyler saklıyor musunuz gibi bir duygusu olabilir. Ya da bir izlenimi olabilir. Ya da onun hayatına çoktan biri girmişti. Ben treni kaçırdım mesela.
Bakın aslında sizinle konuşmak, iletişim halinde olabilmek istiyor bu kişi. Ve aranızda güzel, pozitif anlamda böyle bir talihli gelişmelerin olduğu, ne bileyim işte tıkanıklıkların ortadan kalktığı bir durum içerisinde olmak istiyor. Eğer bir geçmişiniz varsa ve hata olduysa aslında bunların düzeltilmesini istiyor. Geçmişiniz olsun ya da olmasın, enerji olabilir arkadaşlar. Biraz nasıl söyleyeyim, geçmişiniz varsa özellikle ya da diyaloğu olan kişilerseniz hep aynı olabilir. Ya da kaş yapayım derken göz çıkaran biri olabilir. Güzel bir şeyler söylemek isterken bir bakmış yine kendini çok da güzel şeyler söylememiş buluyor olabilir. Bu arada şiddet sadece fiziksel değildir. Sözel şiddette bulunan insanlardan da lütfen uzak durun. Ben burada çok romantik konuşmayı beceremeyen insanlardan bahsediyorum. Böyle bir hali olabilir ve bu kişi aslında bunları telafi etmek istiyor olabilir. Ama her halükarda bakın bu kişi sanki şu an için adım atmamasıyla ya da ne bileyim geçmişteki belki hataları sebebiyle aslında bir şeyleri ya da bir çuval inciri şu an için sanki oldurmayan ya da berbat eden bir halde ama aslında güzel gelişmelerde yaşamak isteyen bir halde arkadaşlar. Yani beceremiyor olabilir, anlatabiliyor muyum? Bir şeyleri ya küsseniz aslında onarmak istiyor ya da aslında fırsatın kaçmasını istemiyor. Ama onu beceremiyor olabilir. Yüzüne gözüne bulaştırıyor olabilir. Bakın aslında gelecekle ilgili size dair hayalleri var bu kişinin. Aslında sizinle ilgili vizyonları var ve bunu aslında harekete geçirmek istiyor. Bununla ilgili konuşmak istiyor. Bununla ilgili güzel talihli gelişmeler yaşayın. Önünüzdeki her türlü ne anlamda olursa olsun engel aslında kalksın istiyor. Bakın sizin kişinin ve sizi düşündükçe duygular kendi bir cennet, sanki yeni yeni duygu birine karşı bir o hisleriniz pırpır eder. Bu tarz duygular içerisinde sizinle ilgili.
Zihnindeki taraf ise, zihin tarafı ise birazcık daha böyle bir zamana bırakması gerektiğini düşünen, kaçmaya meyilli bir zihni var arkadaşlar. Mantıklı tarafı kaçmaya meyilli, zamana bırakmaya meyilli, sakin limanlarda kalmaya meyilli. Geçmişiniz varsa ve bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız da birazcık daha iyileşmeliyiz, birazcık daha hemen üstelememeliyiz, zamana ihtiyacım var şeklinde çalışan bir zihni var. Ama ne olursa olsun, dedim ya arkadaşlar, birileri ya da bir şeyler ya da etrafı kalabalık olursa olsun onlar yüzeysel, gelici ya da geçici ya da oyalanmalık. Bu kişinin sizinle ilgili bakın ruh eşi bağlantısının ve ikiz alev bağlantısının olduğu yerde aşk kartı çıktı. Bu kişinin gerçekten sizinle ilgili bizim açılımımıza göre altını çiziyorum. Samimi duyguları var, gerçek bir çekim gücü, sevgi, aşk, hoşlanma ama gerçek ve samimi her halükarda. Şimdi bakın bu dönem hayat sizin de seçeneklerinizin açık olduğunu düşünüyor olabilir. Hayatınıza direkt biri olmuyor olsa bile sizinle flört etmek isteyen insanlar olduğunu düşünüyor olabilir. Sizin de bu kişiler ve bu kişi arasında karar o kişiler ve bu kişi arasında karar vermekte zorlandığınızı düşünenler olabilir. Ya da biri her an sizi kaptı kapacak gibi bir kendine göre ya bir korku ya gerçek bir izlenim içerisinde olabilir arkadaşlar. Evet bakın. Dedim ya aslında bir şeyleri düzeltmek istiyor. Sizinle ilgili gelecek planları var ama dönüp dolaşıp böyle ilişki ve kendini sabote etmeye meyilli bir enerjisi var bu kişinin. Ve o yüzden bir yandan aslında ufukta sizinle ilgili hayalleri varken aslında bir şeyler harekete geçirmek, konuşmak isterken bir yandan sizi birazcık daha işte gözlemlemek, birazcık daha duygularını saklamak, birazcık daha kendini göstermemek isteyen bir enerji içerisinde. Biraz belki de kaderin müdahalesiyle güzel gelişmelerin yaşanmasını isteyen. Bakın aslında yine duygular konusunda o kadar güzel kartlar çıkıyor ki arkadaşlar. Bu kişinin gerçekten sizinle ilgili çok böyle bir tatlış diyebileceğimiz, tatlı diyebileceğimiz, öyle kelimeleri de sevmem gerçi de tatlı diyebileceğimiz güzel duyguları var aslında. Böyle bir kıpır kıpır, böyle bir aşk. Evet bakın şu anda evet sana karşı duygularım var ama uzaktan seni sevmeliyim, uzaktan senden hoşlanmalıyım, kaçmalıyım, zamana bırakmalıyım diye çalışan bir zihni var arkadaşlar.
Sanki böyle bir konuşmak istediği şeyler var. Sizinle ilgili aslında anlatmak istediği şeyler var. Bunu başkalarına anlatıyor olabilir. Sizinle ilgili duygularını şu an için. Söylemek istediği şeyleri konuşmak, yani onunla konuşmak istiyorum, ona şöyle duygularım var, ona şunları hissediyorum şeklinde size aynı zamanda size hissettiklerini başkalarına anlatıyor olabilir. Ama sizinle ilgili konuşmak istedikleri çok derinlerde şu anda. Ya bakar mısınız? Size bakınca nasıl söyleyeyim arkadaşlar? İlgi odak noktası olduğunuzu düşünüyor olabilir. Popüler olduğunuzu düşünüyor olabilir. Çok güzel, çok yakışıklı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Çevresinde kendisine gerçekten rakip olabilecek kişiler olduğunu, seçeneklerinizin çok olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, şu an için bakın şu sırada ufukta kartı vardı. Uçan balona binmiş, yani o şeyli balonlara binmiş bir çift vardı ve ufukta hayalleri anlatıyordu, gelecek planları ve burada da bakın havada asılı yine balonlarla birlikte. Bu kişinin sizinle ilgili hayalleri var, evet vizyonları var, ulaşmak istediği istekler var, bir arada olabilmeye dair. Ama şu an için bunları sanki böyle bir asılı tutma, bir gelecek plan olarak tutma, şu an için duygularını gizleme gibi bir süreci tercih ediyor gibi arkadaşlar. Peki Tarot'un sana tavsiyesine. Şimdi bu kişi bakın gelgitli durumu ve bu durumun birazcık daha devam etmesi, en azından birazcık daha devam etmesi gibi bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat daha sonrasında bu ilişkiyle ilgili başlatan ya da ilişkiyi iyileştiren geçmişiniz varsa bir takım durumlar söz konusu olabilir. Fakat özellikle geçmişiniz varsa ve bu kişi size hata yaptıysa pişmanlıklarıyla yüzleşip bunları size itiraf etmek ve bunların iyileşmesi için bir şeyler yapmaya çalışması durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Hayır, geçmişiniz yoksa da dediğim gibi bu kişi şu an için gelmiyor, gelmek istiyor ama gelmiyor gibi durum var ya. Evet, bu durum size yaşattığı ve hissettirdiği durum gelgitleri önümüzdeki günlerde devam edebilir ama sanki bir şeyler aranızda iyileşme ihtimali durumun var gibi gözüküyor diyor. Evet, bakın başlama ya da tekrar başlama gibi bir süreciniz olabilir. Düzeltme, iyileştirme, şans verme gibi süreciniz olabilir. Fakat dediğim gibi bu kişinin bir süre daha en azından bu gelgitli enerjisiyle baş etme durumunda olmasına, eğer olmasını göze alıyorsanız arkadaşlar. Ama sanki tutkulu bir şekilde gelecek gibi.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.